Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size yeni öğrendiğim bir şeyi göstereceğim. <sighs> Şimdi eee, buradan ben böyle ayırdım bunları, online uygulamalar, dışı uygulamalar diye. Buradan eee, buraya giriyorsunuz. Sonrasında benim açık. Buraya mesela iki artı iki yazdığımda hiçbir şey olmuyor. Siliyorum. <clears throat> Ama buradan soru çözücüyü aç diyorum. Ve buraya tekrar iki artı iki eşittir diyorum ve bu buraya direkt dört yazıyor. Bu şekilde e, güzel bir şey yani. dört artı dört eşittir. Bunun cevabını niye vermedi? Yer mi kalmadı? sekiz artı sekiz eşittir sekiz mi? Nasıl? dokuz artı dokuz eşittir on sekiz. Ama buraya sekiz yazmanı anlayamadım. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki video için görüşmek üzere. Bay bay.